Sevda, kızım bak senin en sevdiğin böreklerden yaptım, hadi ye.
Ay eline sağlık Birgül abla, vallahi mis gibi de koktu.
Afiyet olsun.
Ay vallahi ne iyi oldu geldik Safiye abla. Vallahi çok sağ ol bizi de getirdiğin için. He, rica ederim canım. Kız, vallahi iyi oldu değil mi ya?
He.
Şöyle bir kemiklerimiz ısınmış oldu. Acayip stresli bir hafta geçirdim, çok gergindim. Şöyle biraz rahatlayalım, ısınalım.
Safiye yesene.
He, yok canım ben şimdi almayayım sonra.
Ana.
Sıhhatler olsun.
Ne işiniz var ki burada? Şuna bak, cümbür cemaat gelmişler ha.
Su içmeye geldik.
Ay.
Allah Allah. Biz de hamam keyfi yapacağız illa.
Allah'ım ya. Islak kuru bütün zeminlerde karşımıza çıkıyorlar. Kurtulamıyoruz yani.
Ee, Birgül hamama gidiyoruz deyince... Aa dedim, Safiye Hanım bizi unuttu ya. Onun üstüne kalktık. Koştura koştura geldik vallahi değil mi? <laughs>
Ah canım. Hasibeciğim ben hiç seni unutur muyum?
Mersi.
Bana bak. Ben buraya kafamı dinlemeye geldim ona göre.
Bir koy. Ya kız, biz de kafa dinlemeye geldik herhalde ha. Ne yapacağız? Yayılın. Haydi bakalım.
Ay.
Allah, vallahi sıcacık bir şey.
Az öteye git, öteye. Burnumun dibine girdiniz. Dolmuş gibi mıç mıç olmaya gerek yok yani.
Kızım, kalkın öteye gidelim.
Ya iyiydi burası anne, oturuyorduk ne güzel.
Yok hanım yok. Darlamayalım şimdi milleti. Kalk şöyle o bir tarafa gidelim.
Ay ne kadar naziksin Hasibe. Allah razı olsun.
Rica ederim canım. Ayrıca takdir ettiğin için ayrıyetten teşekkür ederim. İyi eğlentiler. Hadi yürüyün kızım. Geçin, geçin.
Safiye mandalina yer mi?
Sen ye mandalinayı. Ben sana yedireceğim.
Ba girdim, babudanmış, babimi dadanmış. Hey, hey, hey.
Unlu mu?
Ay ben zaten tuvalete gideceğim.
Defol. Dikkatli in.
Beş yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. Ha, ha, ha. On beş yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. Safiye! Gel kız! Açık iki göbek atak gel!
İstemez. Allah'ım ya. Şunlara bak ya. Varoşgiller hamamda. Ay! Bana ter bastı. Öf.
Ba girdim babudanmış, ba bülbül dağdanmış. Ba girdim babudanmış, ba bülbül dağdanmış.
Bir gol.
kırk beş yaşında da Safiye de hanım, acep neden utanmış? kırk beş yaşında da Safiye de hanım, acep neden utanmış?
Oha! Çüş! Yuh! Sensin kırk beş.
He, affedersin. Kırk üçtü değil mi?
Kırk üç yaşında da Safiye de hanım, acep neden utanmış?
Yok devenin nalı. İn, in çabuk. İn gebertirim, in. Sen de in. Aşağı in.
Anam kubura hamam ya, göbek atacağız elbet. Ne yapacağız başka ya?
Bana bak Hasibe, git öte tarafta at göbeğini, tamam mı? O kurnadan bu kurnaya çirkef sıçratmam ben.
Oh, çok ayıp. Aman da Safiye çok ayıp. Vallahi billahi çok ayıp. Yapma Safiye yapma. <laughs> Yapma yapma. Hadi hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Hadi gidelim.
Allah'ım ya. Hayır anlamıyorum ki. Yani bu Fatma'nın benimle ne derdi var ya? Hayır dengi değilim, bir şey değilim yani, manyak.
Bence seni kıskanıyor.
Kesin. Eğleniyorlar Safiye abla. Kızma sen de işte. Ben göstereceğim sana eğlenmeyi. Tut.
Tut kız.
Yavaş. Bırak. Yemin ediyorum deli.
Bence de.
Anam sen neden geldin şimdi benim dibime oturduğun yer yokmuş gibi?
Ne olacak kız? İki lafın belini kırsak ya burada çimerken.
Ben seninle yumurta bile kırmam canım. Şöyle parıl parıl parlayayım da Cemal'im beni ay parçası gibi görsün.
Dur canım. Ben seni bağladayım.
Su dök, su dök. Geçti, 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 geçti.
Canım benim. Ben senin iyiliğin için yaptım yavrum.
Ne yapıyorlar ben?
Biz buraya
Yapma kurban olayım yapma dur.
Kafa atarım sana kafa. Gel seni yolacağım. Bana ne?
Fatma, Allah cezanı vermesin kız. Vurma kadına yazık. Sen bari.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.